Merhaba arkadaşlar, ben Nebahat Güngör. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün size bu fiskos masasını gösteriyorum. Desti modeli deniliyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz parçadan oluşuyor arkadaşlar. Sehpa örtüsü, fiskos masası. İlk önce dilimler yapılıyor. Sonra birleştiriliyor. Göbek kısmı bu. Bunu ben yapmıştım. E, bundan vitrin takımı da oluyor böyle peçetelerden yaparsanız. Peçeteleri de bir, iki, üç, dört tane dört tane motiften oluyor. dört dört. Kullanışlı arkadaşlar. Bir de ben bunu filoş iplikten yaptım. Filoş iplikten bir kere ütüsünü yaptım. İsterseniz böyle ekran görüntüsü de alın. Dondura dondura ekran görüntüsü de alabilirsiniz. Filoş iplikten yaptım. Ee, bir kere ütü yaptım. Bir daha ütü olmuyor bu. Şöyle daha net olsun. Ekran görüntüsü için yapmak isteyenler için. Şöyle de yapayım, dilimleri belli olsun. E, pamuklu iplik de de güzel oluyor ama pamuklu iplik yıkandıkça da çekiyor. En son uç kısmı da böyle. Şuradan sayabilirsiniz motifini al. Şu örnekten şu yukarıya kadar kaç tane boşluk var. Böyle de motifi çıkartabilirsiniz arkadaşlar. Buraya istediğiniz bir model de yapabilirsiniz. Ya da bu modeli de yapabilirsiniz. Şöyle o da. Pamuklu iplikler yıkandıkça çekiyor aslında pamuk olduğu için. Eskiden hep onlar oluyordu. Dantelleri ütülemesi de zor oluyordu. Taş gibi. Bunları bir kere ütülüyorsunuz, bir daha ütülemiyorsunuz. Ütü derdiniz olmuyor. Ama e, sağlıklı olan da diğer ip yine de. Bunları ütülerken de dikkatli ütüleyin. E, fazla yapınca eriyor gibi oluyor. Evet, modelimiz şöyle. Evet, yine söylüyorum. Kanalıma hoş geldiniz. Yine kanalıma abone değilseniz abonelik, like ve yorumlarınızı bekliyorum. Benden bu modeli yapın, yapmamı isteyenler de var arkadaşlar ama çok yoğunluk olursa, sipariş al-, alırsam o zaman yaparım. Ancak o zaman çekebilirim.